Değil mi Mithat amca?
Evet.
Mithat Ateş'in en büyük düşmanı, rakibi kim? Biliyorsun. Halil. Senin de düşmanın.
Artık benim işim yok onunla. Varsın o düşünsün.
Madem bizi tehlikeye atıyorsun, karşılığını vereceksin. Bu bir alışveriş Mustafa.
Ne yapmamı istiyorsun?
Halil'i öldür. Onun leşini getir bana.
Vallahi sizinle de iş yapmak ne keyifliymiş ha. Lan keşke daha önce tanışsaydık ha. Büyük bir zevkle öldürürüm o herifi. E madem istiyorsun, büyük bir zevkle. Olur.
Çocuk oyuncağı mı bu be? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Şımardı bu. İyice şımardı.
Bağırma yavaş. Kız çok üzgün.
Öyleyse çeksin gitsin kocasının yanına be.
Zor bir zaman geçiriyorlar. Yapma böyle, karışma sen.
Başlarım zor zamanlarına. Kolayı hiç olmadı ki.
Duyma sen duyma.
Bir öyle bir böyle. Hepimizi oynatıyor. Evli bir kadının yeri kocasının yanıdır. Teliyle duayla çıktı bu evden be. Ben yapacağımı yaptım. Dul kadını istemem evimde.
Doğru konuş.
Dul kadını istemem.
Şebnem. Bir normal konuşman yok. Yuh olsun sana.
İnsanda sinir bırakmıyorsunuz ki. Söyleyin ona toparlansın gitsin bir an önce.
Subhanallah.
Ay.
Niye kızıyor sana?
Kızar o.
Konuşması öyle onun, bakma sen ona.
Menekşe. Gel çıkalım hadi. Anneme gidelim yine.
Oo, bugün annenin çok işi varmış, ben konuştum.
Ne işi varmış?
Gel bahçede anlatayım sana.
Bugün duruşmaya da gidemedik.
Bugün bir sonuç çıkmaz, ilk duruşma. Alırız haberini sonra.
Hadi hadi çek çek.
Tamam.
Hastanın durumu nedir acaba?
Lütfen geri çekilin. Bu konuda bir şey söyleyemeyiz. Bir bilgimiz yok.
Kısa bir açıklama yapsanız.
Tamam. Bakın biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Lütfen.
Yaşayacak mı?
Bakın görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda bir bilgimiz yok. Lütfen açılın.
Biraz yardımcı olsanız.
Lütfen arkadaşlar izin verelim. Lütfen. Tamam. Hadi.
Geliyorlar.
Geliyorlar. Emine Değirmen'i neden vurdunuz?
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Yürü.
Yürü neden sebeple
hadi, yürü.
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Daha önce de cezaevine girmişsiniz.
Mücevherleri bırak istemem. Başıma dert olur.
Ah.
Efendim?
Beni mi aradınız Mithat Bey?
Hayır komiserim, hayır, yanlışlıkla oldu.
Öyle mi?
Evet, kusura bakmayın.
Peki, iyi günler.
İyi günler.
Hoş geldin Mithat amca.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mithat amca.
Mustafa?
Ya. Bir saysaydık kaç para var burada ya?
Ulan!
Bana numara mı çekmeye çalışıyorsun lan kel? Bak paşamın silahı da varmış ha.
Silahım var tabii ama kullanmayacaktım ki.
Hadi lan!
O silahı kullanmayı düşünseydim çoktan ölmüştün sen.
Yok canım ya.
Mithat amca silahını kendi kullanmaz zaten, merak etme. Ancak başkalarını silah olarak kullanır. Başkalarına yaptırır ne yaptıracaksa.
Ben anlamam lan. Bana bak. Hareketlerine dikkat et. Mithat Ateş falan dinlemem, yıkarım lan yeri ona göre ha.
Mithat Ateş sizi aramadan önce Zeynep Sönmez'le konuşmuş cep telefonundan.
İkisinin de telefonunu izlemeye devam edin.
Ediyoruz, merak etmeyin.
Nerede olduklarını, kiminle konuştuklarını bilmek istiyorum.
Baş üstüne.
Mithat Ateş beni boşuna aramadı. Bana bir şey söyleyecekti, vazgeçti.
Ee, komiserim Emine Değirmen vurulmuş. Mahkeme çıkışı eski kocası indirmiş yere. Şimdi hastanedeymiş. Ameliyata almışlar. Durumun ağır olduğu söyleniyor.
Sen Mithat Ateş'le Zeynep Sönmez'in peşini bırakma. Bir şey olsun olmasın saat başı bana bildirin.
Baş üstüne. Halil Tulu da izlemede.
Tamam.
Baban ne konuştuğunu bilmeden konuşuyor yavrum. Ona hak verdiğimden değil. Ama bence de uzatma bu meseleyi kızım.
Halil'in kötü bir şey yapacağından korkuyorum nine. Onu tamamen kaybetmekten korkuyorum. Hiç olmazsa beni düşünürse dikkati dağılır.
Çocuk bunlar, vallahi çocuk.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.